Nasıl anlatayım böyle insanı? Her şeyden ötedir insanlık yanı. Adam gibi adam derler ya hanı. Mert birisi oynayamaz ikili. Böyle bir dost her insana gerekli. Kalp kırmadık senelerden bu yanı. Eşi Esra onun canı cananı. Hiç duymadım ondan şüpheyi zanı. Eli işe yatkın hem becerikli. Böyle bir dost her insana gerekli. Tam bir delikanlı sözünün eri. O yüzden fethetti hep gönülleri. Gün geçtikçe artar bende değeri. İlgi alakalı sorar sürekli. Böyle bir dost her insana gerekli. Korku bilmez biri, karadır gözü. Bir o kadar güzel yüreği özü. Sanki bir senettir vermişse sözü. Tertemiz özü var yufka yürekli. Böyle bir dost her insana gerekli. Deli poyraz olur bazen de eser. Dünya meyvesidir İlkerle Caner. Özünden, dizinden eksilmesin fer. Gözü kara korkmaz sağlam bilekli. Böyle bir dost her insana gerekli. İçi neyse onun aynıdır dışı. Saygıyı hak eder fark etmez yaşı. Gözü boldur yenir ekmeği aşı. Ağırlar gidince pasta börekli. Böyle bir dost her insana gerekli. Tam bir milliyetçi, koyu mu koyu, Oğuz boylarından kayıdır boyu. Hatır gönül yıkmaz, asildir soyu. Arar sorar her an iyi dilekli. Böyle bir dost her insana gerekli.
Kendine edinmiş Ankara'yı yurt. Özü milliyetçi, yüreği bozkurt. Adını söylesem, adını söyleyeyim Murat Tozluyurt. Kırıkkale ili, ilçe Çerikli. Böyle bir dost her insana gerekli. Kul Hızır'ım, dostum hem arkadaşım, ne zaman sıkışsa yetişir başım. Kan bağım yok ama o can kardeşim. Bakınca bellidir insanın şekli. Böyle bir dost her insana gerekli. Böyle bir dost her insana gerekli. Hakikaten yani Murat gibi bir dost herkeste olmalı yani. Herkesin Murat gibi bir dostu olmalı. Ha belki aynı anadan aynı babadan doğmadık ama hakikaten Murat kardeşim. Daha söyleyecek bir sözüm yok kardeşim benim yani.
Ali abi ağzına sağlık. Oğuzhan senin de eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sana da geçmiş olsun diliyorum. İnşallah bundan
Evet, tekrar hoş geldiniz.
sonra
Teşekkürler.
Esra da bu ara kameramızı çekti, onu da unutmayalım. Eline, yüreğine, emeğine sağlık.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Sizden de Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Eyvallah, sağ ol.